Ne söylemek istiyorsun? Ne söyleyeceksin? Ben merhaba arkadaşlar diyeceğim dedi bana. Ben de geldim. Merhaba arkadaşlar mı diyeceksin annem? Ne yapıyorsun da merhaba arkadaşlar diyeceksin? Tetris oynuyor İlayda. Tetris tahtaları da burada. Yanında da çikolatası var. Hem çikolata sevdiği şey yanında hem de oyuncağı yanında. Sen burada oturdun mutfakta mı oynuyorsun?
Evet.
Sen video çekmeyi çok mu seviyorsun?
Evet.
İlayda video çekmeyi çok seviyor arkadaşlar. Hemen merhaba arkadaşlar diyor. De bakalım. Hepinizi çok seviyor İlayda, değil mi? Herkesi çok seviyor. Şimdi Tetris oynayacak. Nasıl oynayacakmış bakalım. Evet, orada bir tahtası var İlayda'nın. Renkli renkli tahtaları var. Bunların hepsini düzgün bir şekilde aşağıdan yukarı doğru dizecek bakalım. Hiç boşluk kalmayacak şekilde dizeceksin, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Yapabilecek misin? Ah, merhaba arkadaşlar. Ama boşluk kalmayacak. Boşluk kalmayacak, haberin olsun. Olmadı. No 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 no. Olmadı. Oraya olursa şurada boşluk kalıyor. Bak buradaki boşluk ne olacak kızım? Olmadı mı anneciğim oraya? Şu olur mu? Bakalım bir. Getir bakalım. Şöyle olsa. Olmuyor. Bence şu olabilir. Aa, orada bir tane boşluk kaldı. Ama yapacak bir şey yok. O da dursun ya. Ne olacak sanki, değil mi? Arada bir boşluklar olabilir. Doğru mu anneciğim? İlayda Tetris oynamayı seviyor mu? İlayda çok yoğun çalışıyor. İşine çok konsantre oldu. Annesinin dediğini şu anda duymuyor. Kafasını kaldırdıktan sonra yine merhaba arkadaşlar diye kaldıracak.
Anne.
Efendim anne. Bak dedim size merhaba arkadaşlar diyecek dedim, yine merhaba arkadaşlar dedi.
Kapatacağım.
Kapatmıyorum anneciğim, kapatmayacağım zaten de. Sana yardım ediyorum. Şunu da şuraya koyalım mı şunu da? Şunu da şuraya koyalım. Aa, yine orada boşluk kaldı. Olmadı. Boşluk bırakmamaya çalışalım ya. Hah, bak. Gördün mü oldu? Onu mu koyayım şimdi? Bunu da buraya koyalım. Bunu şöyle koysak olmaz. Böyle koysak olmaz. İlayda bayağı boşluk kaldı anneciğim. Bu bitmez, sana söyleyeyim. Bu bitmeyecek gibi. Şu tahtaya bakalım. Şu şöyle olsa tamam. Ondan sonracıma bu nasıl olabilir? Olmadı. Olmadı.
Hayır. Anne kapatma.
Yok kızım, kapatmayacağım. Hiçbir zaman kapatmayacağım. Böyle durmadan kamera açık gezeceğiz. Yok kapatmıyorum. Bak arkadaşlar seni izliyor. İlayda çok güzel dizdim ya. İlayda diziyor. Bakalım nasıl olacak? Olmuyor mu kızım? Olmuyor mu anne? Şu tahtayı bir çıkartalım. Böyle olsun, bu da böyle olsun. Ya Tetris'imiz bitmedi. Demek ki çok yanlış yapmışız. Orada bir tane sadece boşluk yüzünden bak Tetris'imiz bitmiyor. Gördün mü? Burası tamamlanmadı. Ama bu Tetris'i biz abinle kaç kere yaptık? Bitiyor. Şu anda hatırlamıyorum ama. Evet, orada boşluk kalmış. Biz bunu tamamlayacağız ama, değil mi? Tamam, onu koyarız. Yerine takarız. Bence kapatalım artık, bir hoşça kal diyelim. Sonra tamamladıktan sonra...
Lütfen kapatalım artık.
Anne kapat.
Sen Tetris'i ne zaman yapacaksın?
Kapat.
E ne yapalım, böyle açık mı kalacak kamera? Ne zamana kadar açık kalacak?
Oto.
İlayda uyuyana kadar mı? Tamam, onu da takarız. Biz şimdi kapatalım arkadaşlar. Ben İlayda'ya onun düzgün bir şeklini göstereyim. Hala merhaba arkadaşlar diyor. İlayda şimdi bir bay bay yapacak herkese.
Bye bye.
Şimdi de hadi hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyebilirsin.
Kaydı.
Abone unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.